Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın birinci bölümüyle karşınızda. Minecraft'ta 12 tane bölüm çekmiştim ama onlarda başlık yazmadığım için tekrardan yapıyorum. Durun 2 dakika durduruyor. Tamamdır, baktım yapacağım şeyi. Şimdi bir de ilk bir ev yazdım. Evi nereye kurduğumuza bakalım. Çünkü her yer çok... Ne diyordu? Bir kedi şoma ağzımı açmışım. Hep bak burası iyi. Şuradan kürekle de kırarı. Tahta kürek. Şunları kırayım. Mantarı da kırayım. Ama yemim yok. Tarla yapmayı düşünüyorum. Köpek de evcilleştirmeyi düşünüyorum. Köpek. Ben köpek miyim? Değilim. Köpek olsaydı vah vah hu hu. Bu arada çok iyidir oyunculuk. Hu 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 hu. Bir de şu anda balta lazım. Balta için ne lazım mı? 3 tane oldu. Elmas balta yapacağım zannetmeyin. He. Sadece tahtanın yapılışını unuttum. Şimdi bunu da çalışma masasından yapalım hemen gibi. Bir de kılıç yapalım çünkü lazım olacak. Gece kimle savaşacağız? Kimle bir düşüneyim. Düşündüm zombilerle, yaratıklarla, kendimle. Yok, kendimle neden savaşayım? Arada sırada kafam gidip geliyordu. Allah'ım çarşamba günü maç var, ne yapacağız? Lider olarak da. Aman boş ver ya, maçı unut ya. Boş ver. Başkaları takılsın maçla. Ve benim işim yok artık maçla. Doğrusu hiç de sevmiyorum. 7 yaşındayım. Ayıptır söylemesi ama burada da neyse. Hadi be. Oha. Ay kafamı vurdum. Vay vay vay. 13 tane odunum oldu. 19 tane olsaydı 1.64'lük olacak. Altı odun, altın odun, altın odun mu? Altın odun. Altın odunu ben nereden bulayım? Altı odun kırarsam konuşamam. Şimdi kasalarıma göre Benim kaç odamım var? 4 tane odun kırırsam oluyor galiba. Hesaplarıma göre. Aa, yok benim 4 tane odun. Hesaplama. Burayı keseceğim ben. Keseriz burayı. Neyse ev için daha çok lazım. Evimi dekorasyon edeceğim. Dekorasyon nasıl söyleniyor bilmiyorum. Boş ver. Söyleyemezsek söyleyemeyiz. Yine yanlış. Meyelim. Meyelim dedi. Burayı yaparım bak. Baba ben nerede doğmuştum onu unuttum. <laughs> Babaanne çok uzaklaşmamış olabilirim. Buralarda bir yerde doğmuşumdur. Orta orta şurada doğmuşumdur. Bakayım. Hala! La! Anne yansam mı? Yanıyorum. Şaka şaka bir de düşmüşüm. Tüm her şeyim gider. Sanki çok bir şey yaptım. Burayı yapıyorum. Yani çok da uzaklaşmaya gerek yok. <coughs> Evimiz 4 tane şeyden oluşacak. Çünkü katı eski bidonlardaki gibi 3 katlı yapacağım. Neden iki kişilik yapmıyorsunuz diye sorarsanız artık okullar açıldı ya, iki kişilik pek bir dolar gelmeyecek. Keşke gelse ama gelmedi. Oy. Bakayım. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel, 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 mükemmel hali. Yanlışlıkla kız yapmışım karakterimi. Bunu değiştireceğim bu videodan sonra. Değiştireceğim. Ne? Ne yani? Kız yapamaz mıyız yanlışlıkla? Alamıyorum. Alamıyorum. Ah! Ah! Neyse burayı da keselim. Yok, kesmeyeyim. Şurayı da kapatalım ya. Değil mi? Ya. Şimdi düşeriz düşeriz. Aman aman ben korkarım. Yani benim hiç lavla alakam olur mu? Bir kez bir tane bidonda lav kullanmıştı.
Utku beni sağ olsun. Arkamdan yapıştırmıştı. Lava düştüm. Elmas sırtım da vardı. Allah'tan tüm hepsi lava düşmüş. Neden lava düştü diye seviniyorsan aklında sevinmiyorum. Neden? Elmas zırhlarım gitti ama Utku almadığı için seviniyorum. Yavi yavi. Hugi wugi. Hugi wugi videomu çekmek istiyorum ama korkudan <laughs> korkuyorum. Orada mı? Orada. Sevgilim. Şu kapıyı yapayım ya. Ama birkaç hayatta kalmadan çıkmam lazım. Evimin etrafını katman kayasıyla kapatmam lazım. Biz bir kez yapmıştık hatta. Odun yetmedi. Evet. Evimiz katlandı. Katlandı derken yani kafası hala yok. Bu videoda şunlar ayaklarımı kollarımı bilmiyor. Neyse çok boş yapmaya gerek yok. Bana kum lazım. Uçayım. Doğru. Aha burada. Hı. Allah. Vay kafa ayaklarım. Benim bot yapmam lazım. Bir de kas. En önemli o. Bir de şofma. Tüm hepsi önemli. Ve kalbim oktavlanırdı. Eyvah. Durdurmam gerek. Evet. Bu yine bir de çekeceğim şöyle. Ama ilk bir ne yapacağım? Tabii ki de evim için. Ben neden elimle kırıyorum ki? Baltam var. Ya da kafam. Kafam. Baltam kırılana kadar toplayacağım. Hızlandırsak mı? Yok ya. Hızlandır.
Çok kötü olur. Zaten taş olmadığı için. Çok da bize şu anda neler lazım? Taş zırt olsaydı taşlı zırt yapacaktım. Olmadığı için bize şey lazım. Koyun. Neden koyun lazım? Yatak yapmam lazım. Yoksa ölebiliriz yani. Evimizin temeli bu şu anda. 80, 80, 160. Allah neler yaratmış. Ama bu akşam oluyor. Anne, bir de buraya kadardı. Yine devam. Şimdi görüşürüz. Ay bir şey unuttum. Eyvah. Islak mendille yüzüme silmeyi unuttum. <laughs> Dert ettiğim şeye bak ya. Neyse böyle daha yakışıklıyım. Neyse. Allah! Koyun koyun koyun. Oha uçurdum. Burası Isparta. Yanlış anladın sen abi. Isparta derken baban Ispartalı değilim. Edirne ya da Ava. Babam Avalı. Hayırdır? Hayırdır lan birader? Sıkıyor mu lan? Sıkmıyor değil mi? Hadi baban yaratık avcısıyım lan. Allah korktun değil mi? Hadi bakayım. Bir de mükemmel kas vardır göstereyim. Pardon değiştirdiğim sanıyorum. Neyse bir de buraya kadar da görüşürüz. Bay bay. Bay bay ne ya? Bay bay. Yok bay bay. Bay bay evet. Bay bay. Oğlum lan yanlışlıkla durdurdum. Kapat.